Kanka ölmeseydim de daha iyi oynasaydım be.
Hayır öyle tarama diyorum.
Helal bir tane long var ha.
Merhaba arkadaşlar, bugün CS oynayacağız.
Ha.
2 hafta bir aradan sonra.
Ay.
Ben söyleyeyim, video atamamın nedeni sınavlar falan vardı.
Helal lan helal.
Bir de ben üşeniyordum şey yapmaya. Bir montaj yapmaya üşeniyordum oralarda. O yüzden de çekmiyordum da. Bir de sınavlar vardı, o yüzden bugün bir çekeyim dedim.
Kanka bunun peki biz parası var mı amına koyayım ekstra?
Büyük ihtimalle bunda montaj olmayacak. Hiç uğraşasım yok vallahi, biliyor musunuz?
Yok.
Sadece bu.
Uykum da vardı çünkü gece şimdi.
Kerman.
Bunu montajsız yapacağım.
Niye?
Ondan sonraki videolar yeniden montaj. Zaten yaz tatili oldu.
Mi diyorsun?
Çok kritik.
Full montajlı video. Gün haftada en az 3-4 video falan atarım.
Oğlum Konya Beşiktaş yemesin amına koyayım ya.
Montajlı.
Kanka yenemez de.
Yenmez yenmez rahat.
30 dakika yapmayı düşünüyorum en fazla.
Oğlum
Tam yok, iptal gibi gözüktü de olmamış kanka.
Bu arada arkadaşlar ben bu iki
Ben iptal maç iptal olarak
Siktir et bizde maç.
hafta oynamadığımda şey oldum.
Da ilk gol yesek daha iyi olur.
Hoi 4'ü daha iyi öğrendim.
Neyse alırız biz amına.
Evet, Hoi 4 artık çok daha iyi biliyorum.
Kanka bir tane söyleyeceğim, bir tane atsak her maçında 45 konuşuyor.
Daha güzel olacak oyunu videolarımız.
Oğlum ikili avereje bakılıyor. Biz Fenerbahçe'yi her tarafta tokatladık. Buna gerek yok.
Bunlar ne diyor ya?
Nasıl?
Birileri de Discord'da. Oğlum benim AK gitti ya.
Öğlen.
Benim AK atar mısın yoktu.
Ben onu kızlarım abi, ben onu kızlarım abi.
Altında hemen AK.
Onun altında AK var ha.
Atar mısın bana? Oğlum benim o, benim.
Bana değil ya.
Nereye gitti oğlum? Daha yürü al oğlum ben.
Kafaları güzel bunlar. Genelde Türklerle girmiyorum ben zaten. Almanlarla giriyordum da. Daha eğlenceli oluyor. Arkada bu arada Nazi Marşı açık.
Adam geldi 300 pingle geldi geri zekalı.
Ben öyle giriyor, seviyorum da.
Nereye oynuyoruz?
<laughs> Aa.
B'ye gidelim GB.
Arkada Nazi Marşı dinlemek eğlenceli oluyor. Hemen. Beyler A'ya rushlayın, direkt durmayın.
A nere? Ha tamam.
Anan. Duran dövüyorlar bu arada. Apartmanda bir kişi var.
Başka adam.
Hilal.
Boş.
Tamam gel sana.
De dikkat et.
Minik bir pink girdi oyuna. Tamam helal. Kur bombayı, para gelsin.
Ve bana burası.
Helal. Sıkayım mı kafana bir tane?
At, oğlum Konya attı lan.
Arkadan bıçaklarsam 28 canın kalır.
3 kişi oldu.
Ya sokacağım şimdi Konya'na da sana da.
Nasıl attı oğlum? Atmadı. Oğlum.
Atmadı yalan, yalan bilgi.
Attı oğlum bak kuleye geri bak attı.
Attı harbi attı. Harbi.
Ya çok da umurumdaydı, sormadım yani.
Yalan.
Kanka
Ben sordum.
Ben de sormadım, ben sormadığımda takım da sormamış oluyor.
Niye?
Tamam ya aç şimdi siktir git.
Bilmem, böyle içimden geçti. Beyler bombayı taşıyan takımın lideri oluyor.
Hemen oynayalım bakalım. İnşallah bu yaz tatili bir yeniden bekliyoruz.
Öyle.
<laughs> Aa, görmedim adamı.
Değil mi?
Yukarıda.
Herhalde.
İki kişi var, iki kişi içeride.
Mavi önünde iki kişi çıkacak.
Yakın helal. Bir tane daha sayı geçiyor.
Ha?
Dedim ne yapıyorsun kardeşim?
City.
Hele hele. Onu alma verdi, o kötü.
Ama seni nasıl vuramadım?
Daha.
Mid bakıyorum. Beyler. Sarı bıraksana midi bana.
Onu var.
Bananayı alacağım.
Öyle.
Oğlum çift AWP niye yaptın?
Be Allah be, ilk ben aldım, ondan sonra aldı zaten.
Beyler onu bunu geç.
Söyleyeydin aldım diye.
Geçti bir tane.
Banana var.
Bir flash atabilecek var mı?
Bak bir daha.
Mid var değil mi?
Yedi bir can bana.
Mid var mı?
Kutu arkası.
Görmedim.
Mid bir tane geçti, daha da çıkmadı herhalde.
Flash attım.
Tamam girin be.
B'de var.
Bombayı alsanıza. Bombayı alın, ben arkaya bakacağım.
Ben basıyorum. Bir tane geldi geldi.
Oğlum adam geldi beni vurdu. Nasıl beni vuruyor?
Ben kör yediğim için kaçtım direkt ben de. Nereden geldiğini görmedim.
Tamam go.
Site alabilir.
Smoke'luyorum, CT'ye girin.
Girdim. Sağ solu kontrol sağ.
Smoke'lamışsınız, tamam ya.
Kutu açıldı, kutu açıldı.
Yakın var. Allah'ım ne oluyor?
Helal ki.
Hele. Kill alamadık, kötü oldu.
Tam 4'ü yedik. 4'ü yedik değil mi?
Ney?
Hayır.
Kanka 3-2 3-2.
Oyunu Face
Ya yalan ama.
3-2.
Hayır amına koyayım.
Şimdi benim üyelikler ne olacak?
Bir de o kadar bağıracağım. Hayır bir de benim o kadar bağıracağımdan üye oldum amına koyayım. Neyse parayı iade verirler ya.
Arkadaşlar bu videoyu bu arada ben bugün yüklerim.
Vallahi ben de benim sabah gibi şey olmuş. Boşa gitti şimdi. Ne olacak?
Bugün kaç Haziran?
<laughs>
6 Haziran.
Gizlen bağdaş.
Ay yok lan, ne 6? 7 Haziran. Geçti bir tane met.
AWP var.
Bugün atacağım videoyu çünkü yarın bir sınavım var. Onlara gireceğim.
Tabii.
Kanka ne yapıyorsun sen?
Ondan sonra yeniden videolara başlayacağım arkadaşlar tamamen. İnşallah eskisi gibi.
Ne yapıyorum ben bak sana adam öldürtüyor oraya.
Evde bir kişiyi düşürdüm, ben A giriyorum.
Ne diyorsunuz abicim? Ne diyorsunuz?
Oğlum burayı nasıl tutuyor kankam?
Vardır bir tane.
Gelin abi site'dayım ben.
Turuncu gel aynı anda.
Bu ne lan? Leopard iyi oynuyor ya.
Kütüphane var, kütüphane. Vurdum ama biri AWP'li kütüphane var.
Bir tane kütüphane. O en son mid tarafındaydı. Solundan geliyor sarı. Tamam sen de oraya bakma sen de. Tam seviliyor. Mid'den kaçtı herhalde, ses verdi.
Amına s**eyim ya.
AWP çekmeyelim. Hiç gerek yok. Bu ne ya? Oğlum bende bir MP5 skin'i var. Çok güzel ha. <laughs> Bak turuncu. Bak eğiliyorum. Güzel değil mi?
Bok gibi amına koyayım.
Ne diyorsun lan?
Bende daha güzeli vardı, sattım 8 liraya.
<laughs> Bunu sıçmışlar da vermişler.
Ben 8 liraya mor sattım geçen ama.
Ya 8 liraya mod sattım diyorsun da ben daha dün 2000'e gittim Asimov sattım.
Ne yaptın?
Oradaki Asemo bendim bu arada.
Ne Asimov sattın kanka Allah.
Asimov AK 2000. Bu ne yapıyor ya? <laughs> Bir tane midde var.
Zor o zaman.
Burada var bir tane.
Ne zor.
Haritaya bakın. Solda var.
Haritaya bak.
Asimov AK zaten güzel değildi ya. Önemli değil.
Haha yandı yandı. <laughs>
Oğlum girin lan artık.
Öldüm lan öldüm oğlum öldüm ya. Kanka verdiğin
Öldüm, info bu. Abi dur lan.
Short.
atma amına koyayım, atma yerini belli etme.
Ben bakıyorum buraya. Buradan geldi. Canım az, onu çok tutamam.
Benim kafam
Geliyor. İkisi de oradan geliyor. Helal. Onda AWP var.
Helal.
İki AWP de rushlıyor enayiler. Bana atar mısın mavi? Eğildim. Ben sana diğer el atarım.
Yok desen
Adamsın.
biliyorum.
Almazsanız onu. Evet.
Almayayım mı? Alayım mı?
Ben alayım. Diğer el atacağım zaten onu.
Oğlum şunu attırmayın amına koyayım. El bombasını sikeceğim.
El bombası kimin? Attım.
Benim öncelikle bugün
Attım yere.
Ne bileyim ne
Şöyle hemen.
en iyisi ben molotof satın alayım, sikeyim el bombasını.
Ben şuradakini vuracağım, inat ettim bu arada.
AWP var.
Yakın var. Banana yakın var.
Çıkar inşallah. Mid geçmedi ha.
Geliyor bak.
Ananı sikeyim ben neyim ben
Helal.
Oğlum ben neyim benim flashlar ne böyle lan? Var mı silah? Dız dız bir şeyler var mı?
Bir tane kütüphane var.
Tamam kütüphane bende. Kütüphanede değilmiş adam.
Nasıl?
Arkası.
Molly buradan geldi.
Tam onun kapısındaydı en son.
Evet.
Kapısının solundaydı işte.
Helal.
Aynen.
Ya ben kill alamıyorum ya. Bir kill de amına koyayım. AWP oynayınca böyle oluyor işte.
Oğlum bu KV yazıyor.
Bir AK droplayacak var mı?
Bu KV olay ne lan?
Keleş droplayacak var mı ya?
Atayım, kim istiyor?
Aldım aldım aldım.
Bana lan bu KV olayı ne?
Abi keleşiniz var, keleş istiyor. Paranız var.
Amınıza koyayım bir soru sordum.
Ne diyorsun ne?
Keleş attılar oğlum bana.
Ama basınca şu KV olay ne amına koyayım? Ay
KV mi?
Niye bıçaklıyorsun he?
pardon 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 pardon. Gel bir tane de sen at.
Öldüreyim mi şimdi?
Kafadan vurma oranı ya.
KV şey, kafadan vurma hasarın. Yani yüzde kaç kafadan vurmuşsun ha?
Amına koyayım bir kere vurmuyor. Bir yanlış ya. Öldüm.
Yani iki kişi vurduysan, ikisini de kafadan vurduysan %100 oluyor öyle.
Körüm kanka.
Ay alkış.
Değişik bir sistem, çok da önemli değil yani.
Flash atıyorum.
Oğlum.
Sayıda flash attım.
Mid öldü.
Ay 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 geliyorlar.
A olması lazım bir de.
Oğlum birinin smoke daha yeni geldi lan.
Benim almam lazım o killere ya.
Ben attım.
Rank atlayamayacağım yine.
Nasıl? Burada. Geldi geldi.
Bakıyorum.
Diğeri de City.
Bulamadım, geldi. Tam sıktığımda geri kaçtı be.
Tamam bizim mavi vurdu onu. Vurdu bizim mavi. Helal.
AWP alırsınız siz. O mavide AWP var burada. 10.000 11 binim var, adam olun ha.
Ben de bir boka yaramıyorum.
Buranın abisi benim ha.
O bir tane birisi ben.
Para silah atabilecek var mı ya? Param yok da hiç.
Oğlum Purple'ın rankı yok. Oğlum sen nasıl rankın yok lan?
Kimin lan? Benim var Silver Elite'im ben.
Niye gözükmüyor?
Bilmem.
Gruptan ayrı. Gruptan ayrı.
Ha doğru, ben gruptan ayrıldım.
Oyun sevmiyormuş onu, o yüzdenmiş. Alın bombaya. Hakkınızı helal edin.
Oğlum büyük ettim amına.
Adam yakın gelmiş, niye söylemiyorsun?
Aa, meow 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 meow.
Adam yakın gelmiş, niye söylemiyorsun AWP?
Kanka bilmem.
AWP mi bakıyorsun, nasıl bilmiyorum. Geçti.
Vurursun. Hadi lan. Heh helal.
Pon.
Adam ayıp be, adama tecavüz ediyor. Aynısını sana yapsınlar ya dilerim. Final bit hold.
Beyler XOX oynayan var mı lan? Erkek gibi.
Ne?
Bu ne amına?
XOX sağda lan.
XOX ne ya?
Sağ sağ arka.
Şey.
Gel gel gel.
Bilmiyorum ya. İlk defa duyuyorum. Ha o tamam.
Ya ya.
Amına koydum öyle. <laughs> Hadi adam gibi oynayın.
Beyler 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 gel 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 ninja destek.
Hadi oynayak. Ne yaptın oğlum? Hadi trolleyek lan, adamlar hiç el alamamış.
Kanka bence 13 kurallı blind atlayıp bence dağılak ama.
Aynen ya. Tamam hadi dağılın. Birlik olan oçtur. Toplu olan oçtur. Tamam siz 3 oçsunuz.
Eyvallah.
Eyvallah diyor ya bir daha. Mid geliyor abi.
Oğlum beyler Beşiktaş 3-3 oldu beyler.
Ne diyorsun ya?
3-3 mü oldu?
Hadi bir 4 lan. Hadi bir 4 lan.
Bana ne? <laughs> Sormadım bana.
<laughs> Ne kadar komik ya. <laughs> Ananı
<laughs> Yani hiçbir şekilde sormadım.
City.
Umurumda da değil.
Ya hadi bir siker adam vur ya.
Yalnız
Şuna bakın buna <laughs> seni iki.
Ya ben çok güzel oynuyorum. 2 kilim var. <laughs> Adam olun ha. Sağda adam, solda adamlar ha.
Beşiktaş. Gördüm Beşiktaş 3'e attı.
kim attı lan üçü, bende görünmüyor ya.
Sana. Nasıl yani böyle bir ters 770 lira geliyor sana?
Orospu. Adam 2 saat beklemiş orada ya. Karşıdaki kutuda. Ha orada.
Orada değil mi?
Sarı orada adam.
Diğeri
Hemen solunda.
Diğeri nerede?
Ne diyorsun ya?
Diğeri şeyden geldi, midden. Ha. İkisi de AWP.
AFK zannedin inanacaklar ya.
Kanka Piper Bingöl atmış lan.
Bomba sende bu arada.
Bomba nerede?
Nerede bomba?
Bir şey söyleyeyim mi? Biz bir tane daha atarız ha.
Bence de.
Atalım dedim.
Helal.
Ya ikinci olduğun zaman gelecek bir 200-300 bin TL'den değil.
Ya bana ne kardeşim?
Burada sadece sen yoksun oğlum, sus ya amına koyayım.
Hayır, burada bombayı taşıyan liderdir. O istiyorsa öyle olur. Kim taşıyor bombayı?
Tamam ben öyle istiyorum.
Göktürk taşıyor. Ben istemiyorum.
Ne yapalım, öldürelim.
Burada bir oy hakkı var, oy. Tamam, hadi beyler bunu oynayalım.
Al al. Araya.
Taramayın, tarayan oç. Başladım.
Bekle. Bekle bir dur bir dur. Ne diyor oğlum ya?
Ya atma amına götünü. Kim attı onu?
Hayır bekle gel gel.
Ayvaz attı. Dur dur, ben bir Ayvaz'ın icabına bakacağım.
İyi tamam bak.
Nerede Ayvaz?
Ben icabına bak.
Morun orada adamlar olması lazım. Adam kafama basarak geçti, ayıp ya.
Oğlum hadi be 13-0 ya 15-0 ne 13-0 amına koyayım.
15-0.
Valorant'tan mı geldin amına?
<laughs> Sana vurdum. <laughs> Delirdi ama. Adamı vuracağım zıpladı ya. Kütüphanede. Bakın bunlar beni sabote ediyor. Göktuğ beni sabote ediyor.
Ne yaptım ben sana?
Adama sıkacağım zıpladın, ban yiyordum.
Ben
Hadi beyler X'o oynayacağız. İsmini bilmiyorum.
Reddedildi.
Başla. Vurma amına koyayım, vurma.
<laughs>
Sikerim şimdi kafana sıkarım senin ha.
Lan oğlum erkek sen sık ama erkek hadi. Hadi bak.
Ya sıkardım da şimdi iki kişiye vurdum.
Adam. Oğlum yemiyorum. Yemiyorum anlamadım ki yemiyorum.
Oğlum hadi bak amınıza koyacağım 16-0 maç yapıp siktir gidelim.
Abi bir şey söyleyeceğim, yemiyor mu? Geç.
B geliyor, B geliyor. B geliyor geri zekalı.
Yemiyorum ha.
Ha bir tane var orada, var var. Malam. <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Lan bir dur bir dur.
Sen ne yapıyorsun bakalım sarı?
Öyle gel gör ne çiziyorsun? Gel buraya kırmızı şortlu.
Aa kırmızı arkadaş lan Konya'dan biri.
Ne diyorsun lan? Bak AWP mermisi 20 milimetredir. <laughs> Nasıl?
Oğlum Cenk Tosun hala oynuyor mu lan?
Yeşil
Ne diyorsun lan?
Cenk Tosun 30 yaşında oğlum da.
başını aslanlarım benim hadi.
Tam trolle döndü ha bu.
Amına koyayım o flash son atanın kafa ortasını sikeyim ya.
Ayıp bir sus ya.
Abi abi.
Oğlum bloklama beni, bloklama amını.
Ben... Sen bu ele al amına koyayım götüm açıldı işte.
<laughs>
Adamı sinirinden vurdular, felç kaldı amına.
Çok fazla
Kötü duyunca yalnız belaya istedi fark ettin mi öyle amına koyayım?
Aha kırmızı gördün lan eleman.
Beyler otoyu bir attı bana.
Oto ne amına koyayım? Oğlum hadi bak.
Otoyu bana böyle indirdiler havadan böyle.
Dur bak gel bir bak sen de.
Mavi.
Ben almadım yani, oto havadan indi bana.
Keleş at keleş.
Oğlum bir durun lan. Yeşil gel bir seninle bir oynayalım kanka adam akıllı.
Tamam, sis atan en adi oçtur.
Keleş at lan.
Bir dakika dur bir dakika.
Koydum.
Keleş at. Eyvallah. Ben gidiyorum. Beyler ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Oğlum ya.
Amınıza kodumu. Bana sıkma bak, kafana şimdi AWP mermisini geçireceğim.
Geçirme lan geçir lan hadi hadi bak önündeyim hadi geç. Tamam geçir.
Ha siktir git.
Oğlum benim bombam yokmuş. Uy.
Beyler bir adi oto almış.
Oğlum adamlar ilk round almış, yürüyün lan.
Lan nasıl lan?
Oğlum adamlar bizim base'e gelmiş pusmuş, siz ne yaşıyorsunuz?
Ciddi misin? Ne tarafta?
İçerideler.
Hangi taraf? İçeride diyorsun da yani hangi taraf?
Kanka banane banane der
Ana ana.
Oğlum Oğulcan Ülgün kırmızıydı lan.
Ha.
Evet.
Ah abi.
Oh, oh, aşkım bebeğim ne yapıyorsun?
Oğlum ne sana lan?
Açmış açmış.
Aşkım bebeğim. Bebeğim aşkım.
Lan.
Osman'ım. Oğlum ölmeyin lan. Geldi pro, geldi pro. Öldü pro. Ne oluyor? <laughs> Aç aç müziği aç. Gaz.
Açtım açtım korku.
Öf hadi yargı. Ace atacağım. Vol oynuyoruz ha. Ananı götüne. <laughs> Orada orada karşında hemen. Koşma oğlum, adam önünde ama.
Kız bela.
Bak. Aç aç.
Lan ne yapıyorsun?
İyisin.
Çözdü amına koyayım adam. O helal adam sen.
Lal ki.
Otoyu alsana aşkım bebeğim.
Yok ben bunu ellemem. Geliyorum.
Bir tur sikeyim mi?
Oy.
Bir şey diyeceğim bak, 4 kill aldım para vermemiş.
Oğlum bir şey söyleyeceğim bak.
Niye versin?
Lan bir şunu bozmayın, adam akıllı bir oynayın lan.
Aynen ya. Bak bir oto atmayan oç.
Bak ben de kim geliyor bak.
Ya vallahi oto atın abi, bokunuzu yiyeyim ya.
Lan bir şey söyleyeceğim, böyle oynayalım. Bir şey söyleyeceğim, böyle oynayalım, sonra verelim herkes sıra sıra oynayana kadar çocuklara.
Tamam hadi.
İlk
Bak sıkma, bekle, bekle.
Koydum.
Ben de koy.
koydum. Koydum nasıl?
Çık oradan çık.
Tövbe tövbe.
Oğlum oto vardı bak.
Bekle.
Oto burada lan.
Bekle koydum.
Şş, oğlum.
Hadi. Güzel. Oy, kötü blok hocam, kötü blok.
Merak etme. Bayağı iyi bir Şaka benim.
Otoyu gel al lan.
Aa. Kaybettim.
Amına koyduk oyunun. <laughs> Ha nerede abi?
Oğlum gel otoyu al, otoyu bak. Bak burada bak.
Nerede? Ne oluyor? Kör oldum. Salih amel mi geldi? Cennete mi giriyorum? Ne yaşıyorum ya ben?
Adamın kafasını yardım. O da benimkini yardı.
Ne tarafta o?
Ben de onu yarıyorum izle.
Onlar nerede onlar? Ne yapıyorsun?
Oy ne
Berfin Elvan gibi çekiyor.
Adam kafama çıktı ama.
oğlum ya. Bak.
Adam hobbit gibi kafama çıktı ya.
İzle bak izle. Ace bak. Moz.
Burada burada burada. Oç burada.
Bak gel. Nereye gittiğini izle gel. Gel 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 gel.
İzledim geldim kendim.
Aa geliyor.
Koş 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 koş.
Bak gördün mü?
Ne diyorsun am?
Bu ne işe yarıyor abi?
Daha kolay ölmeni sağ. Ne yapıyorsun?
Oğlum tavuk çıktı, adam var lan burada.
Oğlum kafam güzel ya.
Amına koyayım adam
Ya arkamda da varmış İpnenin evlatları. A site'da var bir tane. Otosuz oynayamıyoruz. Oto alman lazım.
Hayır.
Bak.
Alma.
Hiç göstermeyin ya.
Lan
Oy, I was.
Hayır.
You professional player?
No.
Hele bakın.
Anan.
No, I was.
No I was böyle. Bak bir tane
Yellow, you professional player?
No, I was.
orospu çocuğu.
Aa, geldi.
Açsana onu YouTube'dan.
Aha dur dur dur.
Ah, you professional player?
Oğlum adama 5 şarjör boşalttın, ne van tepe.
You professional player?
Bak kanka ver şunu oynayayım hele al.
Hadi bunu oynayak ya.
Ben oynayacağım bak dörtlük yapan.
Götlük yapan bana oto atın, AWP atayım.
Oy iyi teklifi kes bu arada.
Oynayacak
Götüne sokarsın AWP'yi. Al al.
Hangi oynayacak?
Al al. Yellow. Attım bak şuraya.
Bak kanka hadi gel şunu ben oynayayım.
Tamam haydi haydi oynayalım. Bu ne am?
Ne oluyor amına?
Ne oluyor acaba?
Ne oluyor oğlum, ne oluyor amına koyayım? Durun lan.
<laughs> Allah'ım Salih Amel geldi. Adamlar gidiyor, ananı götür.
Yeter ulan yeter ya.
Oğlum o da böyle. Oha burası nere?
Ya cennetin kapısını gördüm.
Orası nere?
Ne olur yardım edin, cennet kapısını görüyorum.
Beyler ben gene bir geliyor e-sporcusu, o izleyin nereye düştüğünü sadece.
You professional player?
Ya bu da amına koyayım Google.
Yes, I am bok.
Bu da Google açıp açıp smoke bakıyor ya.
<laughs> Ya bak benim olmam lazımdı orada.
Amına koyayım.
Bu professional play.
I'm out.
Five.
You yarak player? Ne oluyor oğlum? Bembeyaz bir kapı görüyorum.
Amına kodumun çocuğu sağda pusuyor, bir tane de merdiven var.
Yarak pusuyor.
Merdiven var.
Nerede?
Pusuyor işte.
Selamünaleyküm.
Oğlum kursana, vurdun vurdun.
Aleykümselam. Oğlum nerede? Bomba nerede?
Onun kim smoke kes. Onun flash'ı kes.
Öl artık orospu.
Diyor kanka.
Aa! Aa!
Hocam bak şu smoke bitsin benim el alışı kes.
Oğlum adam mid geliyor, mid.
Bana ne?
Tam site'da o. Arkadaşlar ne oluyor, ne yaşıyoruz biz anlamadım ki ya.
Oy, you professional play.
You yarak player?
<laughs> Ay what?
Ne diyorsun lan? Osman'ım. Aşkım bebeğim. Osman. Patlat Osman. Ay gülücü şeylere bak.
Ne? Team Map. Team Map ne?
Beyler bence bizim birleşmemiz lazım.
Tabii tabii.
Eyvallah. Eyvallah.
Bak şimdi ben sana takacağım. Yok. Ben maviye takacağım. Mor sarıya takacak. Sarı turuncuya takacak. Turuncu bana takacak.
Tamam çok.
Ben kime abi
Öyle de birbirimize girelim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir dursana, yerinde dursana sen, bir yerinde dursana bak, yerinde dur, yerinde dur. Bir şey diyeceğim.
Senin ben amına kodumun çocuğu. Gel buraya, götüne sokacağım.
Dur bak izle. Hop tık. Koysana.
Aa, kilini çaldım.
Oy ace attı. Lan ace atamışsın.
Beyler maç bittikten sonra Discord'dan çıkmasanız abi. Kanka bloklama.
Senin yüzünden ace atamadım.
Oğlum bir mid bıç yazsanıza şunlara lan bir bıçak hangi?
Tam şey diyeceğim. Bir maç bittikten sonra bir Discord'dan çıkmasanız abi.
Oğlum şunlara bir mid bıç desene mid bıç.
Çıkan oç.
Bir mid lan bir mid bıç deyin amına bir minicik knife. Evet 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 yeah bebeğim yeah gel go. At lan. Oğlum çocuğu sen nasıl konuşuyorsun lan benimle?
Nereden lan? Ben normalde kimseyi ezdemem de bu shut up dedi bana. Shut up çok ağır bir laftır.
Bak bak.
Adam arkaya geldi lan.
Oğlum adam.
B var.
Sonuncuya bıç, sonuncuya bıç, sonuncuya bıç.
Sonuncuya bıç. O da orada. Değil mi?
Atmayan o çocuğudur, ağır konuştum o yüzden.
Atmayan aç.
B long var.
Bakın şey full sol tık atın ha. Sağ tık atan aç.
Niye oğlum saatlik öldürmeyecek mi oğlum?
Yok yok, sol tık atalım.
Bıç, bak bıç, delikanlıya yakışmaz yaptınız. O.
<laughs> Tamam beyler, maçtan çıkmasanız. Beyler bir maçtan çıkmayın. Discord'dan. Arkadaşlar inşallah beğenmişsiniz videoyu.
En çok yakma hasarı giren çok büyük bir işe mi yaradı?
Bu kadardı.
Ne demeye çalışıyorum?
Görüşürüz.